Merhaba Dua. Binbirgece Masalları 854. Gece. Bahçıvan kızı görünce, ey aydınlık yüzlü yıldızlar misali parıltılı güzel hanımefendi, seni buraya bugün ilk defa bahçemize gelen bu güzel de delikanlıyı eğlendirmen için çağırdık demiş. Kız, keşke daha önce söyleseydiniz bunu. Hazırlıklı gelirdim demiş. Bahçıvan, ben hemen gidip getiririm istediğin şeyleri demiş. Kız, sen bilirsin, giderim diyorsan bir şey demem demiş. Bahçıvan, o halde beni senin gönderdiğinin anlaşılması için bir şey ver bana da gidip getireyim istediklerini demiş. Kız kendisine mendilini verince mendili aldığı gibi bir koşu gitmiş ve elinde yeşil atlastan bir bohçayla dönmüş. Kız bohçayı alıp çözmüş. İçinden 32 tahta parçası çıkarmış. Sonra tahtaları birbirine geçirip her birini olması gereken yere yerleştirmiş ve ortaya Hint işi bir ut çıkmış. Kız evladını kucaklayan ana misali udu kucağına alıp parmaklarıyla okşamış. Böyle olunca ut kendine gelmiş. Geldiği yerleri özlemiş. Kendisini sulayan suları, içinden doğup büyüdüğü toprakları hatırlamış. Kendisini kesen marangozları, yağlayan elleri, saran tüccarları, satan tüccarları, taşıyan kayıkları hatırlamış ve derin bir feryat koparmış. Ağlayıp inlemiş. Sanki kendisine bütün bunlar sorulmuş da o da cevap veriyormuş. Bülbüllere yuva olan bir yeşil dal idim. Onları hasretle kucaklar sarıp sarmalar idim. Dallarımda oturur feryat figan ederlerdi. Bu feryat figanlardandır ki yanıma geldi, suçsuz yere yerimden söktüler. Gördüğünüz gibi bir zayıf uda çevirdiler. Ancak tecrübeli parmaklar bana vurunca sabırlı ellerle öldürüldüm bir kez daha. Bu nedenledir ki her işret sofrasında beni gören feryat figan eder durur. Kız şiirini bitirince biraz susmuş. Sonra tekrar udunu kucağına alıp şunları okumuş. Eğer aşığı ziyaret edersen ona özlemleri ağır bir yük olarak bırakırsın. Bülbül dalda onunla kavga eder. Sanki evden uzaklaştırılmış aşık gibidir. Kalk ve dikkatli ol. Çünkü vuslat geceleri mehtaplıdır. Sanki sihirler onda toplanmış gibi. Aşkla bir araya gelen şu dörtlüyü görmüyor musun?
Mersin, gül, sarı şep boyu ve ışıklar. Dünyadaki nasibini al, tadını çıkar. Bırak ne derlerse desinler, sen şarkına devam et. Ali Nurettin kızın bu birbirinden güzel şiirlerini dinleyince ona teşekkür edip dilinin akıcılığını övmüş. Kız da Ali Nurettin'in kendisini övmesinden ötürü mutlu olup teşekkür etmiş ona. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.